Düzeller çok kıymetli basın hepinize hoş geldiniz. Değerli eee Genel Başkan Yardımcılarımız, eee Veli Ağbaba ve Gamze İlgezli aramızdalar bugün. Eee 27 tane milletvekilimiz, Altı Parti Altı eee Parti meclis üyemiz, eee 4 yüksek disiplin kurulu ve eee 4 de belediye meclis üyemizle birlikte bugün Düzce'deyiz. Eee Düzce'de eee Çocuklarımızın geleceği yarınlarımız için çalışmalar yapmak üzere e, sayın vekillerimiz bugün bizlere destek olmaya geldiler. Hepsine sizlerin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz. Bravo. Sözü e, Sayın Genel Başkan yardımcımız Gamze Hanım'a bırakıyorum. Gamze Hanım. Evet. Değerli Düzceliler, e, çok kıymetli e, basın mensupları. Bugün çocuklarımızın aydınlık geleceği için buradayız eee sahada çalışmaya çıkacağız. Kalabalık bir grup olarak. Başkanımızın da söylediği gibi Cumhuriyet Halk Partisi ailesinden 27 eee milletvekilimiz, Genel Başkan yardımcımız Veli Ağbaba eee ve ben 27 milletvekilimiz artı altı parti meclis üyemiz, 4 yüksek disiplin kurulu üyemiz eee ve 4 meclis üyemiz sahada olacağız. Eee elbette bu çalışmada değerli il başkanımız, ilçe başkanlarımız bize mihmandarlık yapacaklar. Ee, ve öncelikle e, bütün illerde halkımızla temaslı olacağımız çalışmalar yapacağız. E, bütün ilçelerimize e, dağılacağız e, ve her ilçemizde aynı anda eş zamanlı bir çalışma yürüteceğiz. Günün sonunda da Burada gönül köprülerini kurmak adına hep birlikte bir yol yürümüş olacağız. Öncelikle Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun selamlarını ve hürmetlerini iletmek isterim. Tüm düzce halkına ve ayrıca hala yaraları kalbimizde taze olan 12 Kasım'da kaybettiğimiz, depremde kaybettiğimiz insanlarımızı unutmadığımızı belirtir ve mekanlarının cennet olmasını bir daha böyle acıları yaşamamayı diliyorum ve rahmetle her birini anıyorum. Ee, düzce darda, yoklukta kıtlıkta bir araya gelen yürekli insanların memleketi olduğunu biliyoruz. Bizler ve milletimiz için değerli ve genç bir ilimiz daha e, 22-23 yılı buluyor e, bir il olması bizler için genç olması da ayrı bir kıymet eee yüklüyor Düzce'ye. Bugün Ankara'dan gelen bütün ekibimizle Akçakoca'dan Kaynaşlı'ya, Cuma yerinden Yığılca'ya, Gölkaya'dan Çilimli'ye, merkezden Gümüşova'ya yayılan yüreği güzel insanlarımızla bir araya geleceğiz. Düzce'mizi gezeceğiz. Halkımızla hasbihal edeceğiz. Bizler sizlerle sohbet ederken esas sizin dertlerinizi dinleyeceğiz. Biz Dinleyeceğiz, siz anlatacaksınız ve gerek milletin kürsüsünden gerekse yaşamın her alanında Düzce'nin hakkını, hukukunu korumak için bizler de sahip çıkacağız. Buradan sizlerden aldığımız veriler, gözlemlediğimiz ortamda her zaman Düzce'nin hakkına, hukukuna sahip çıkacağız tüm milletvekilleri olarak. Nerede bir gam keder varsa elimizden geldiğince bu yaraları da sarmaya çalışacağız. Değerli basın mensupları düzce uzun yıllardır çeşitli nedenlerle ihmal edildiğini biliyoruz. Düzce bugün yetim. Oysa İstanbul ve Ankara'nın tam ortasında olup bu iki merkezi birbirine bağlayan genç birli olduğunu söylemiştim ee, ve deniz turizmiyle, şelaleleriyle, sit alanı ilan edilmiş şehir kalıntılarıyla, doğal güzellikleriyle, yaylalarıyla aslında keşfedilmeyi bekleyen bir turizm cenneti. Biz bugün dağı doğası ve insanıyla engin bir derya alan Düzce'mizi yok sayanlara buradan hatırlatmak istiyoruz ki Düzce bir durak yeri değildir. Unutulmasın. Düzce bir durak yeri değildir. Ve bir durak yeri olmayı hak etmiyor. Bir turizm cenneti olmayı hak ediyor. Düzce'nin birçok sorunu olduğunu da biliyoruz. Uzaktan ışıl ışıl görünen, yakından baktığımızda yorgun, unutulmuş, kaderine terk edilmiş bir kent görüyoruz biz. Unutulmasın ki bu şehir yüreğimize nakış gibi işlediğimiz, kendimize yurt edindiğimiz Anadolu'nun en önemli kavşaklarından biri bugün. Ee, Zor günlerden geçiyoruz. Her birimiz bu zor günlerden nasibimizi alıyoruz. Özellikle halkımız alıyor. Milyonlarca insanımız işsiz, çaresiz, yokluk içinde artık üretimden koparılmış bir Türkiye'de yaşıyoruz ve mutfaklar yangın yeri. Bunun üzerine başka bir söz söylemenin de bence haceti yok. Çünkü aslında mutfakların yangın yeri olması Türkiye'nin gerçeğini ve Düzce'nin de gerçeğini en iyi yansıtan söz olsa gerek diye düşünüyorum. Ancak e, bizim gibi yola düşen insanlar için ve halkımıza vereceğimiz enerji için umutsuzluğa asla yer yok. Bunun altını çizmek lazım e, ve hep birlikte hiçbir çocuk yatağa aç girmeyinceye kadar durmadan, usanmadan, bıkmadan çalışacağımızı buradan ifade etmek isterim. Düşük gelir ve yoksulluk bu kentin kaderi olmamalı. Yeter ki bu kentin gücüne güvenilsin. Düzce değişir. Türkiye değişir. Yeter ki inanç olsun. Yeter ki mücadele olsun. İnanın zor değil bu. Çünkü bu ülke bereketli toprakları olan, insanı donanımlı olan bir ülke aslında. kaynakları doğru ve verimli kullanırsak, ülkeyi liyakatle, adaletle yönetirsek bunu başarabiliriz. E, bilgimizle, birikimimizle, tecrübemizle, inancımızla bütün sorunları çözeriz. Çiftçimiz üretir, esnafımız satar, memleketimize bereket gelir. Bunu istemek önemli ve mücadele etmek önemli. Yani Anadolu'nun yüzünü güldürse güldürse Cumhuriyet Halk Partisi güldürür. Bunun altını çiziyorum. Bugün orman endüstrisinden fındık üreticisine kadar saymıyorum hepsini tek tek. Ee, birçok alanın sıkıntılarını dinleyeceğiz. Siyaset kurumundan vatandaşlarımızın, Düzceli vatandaşlarımızın e, beklentilerini tespit edeceğiz ve en hızlı şekilde bunları yapmak için mücadele vereceğiz. Düzce'nin can suyu olmaya geldik bugün. Pandeminin başında Düzce'ye görevli gelmiştim. İlk pandemi süreci başladığında Sayın Genel Başkanımızın talimatıyla bütün illere dağılınmış. Ben de Düzce'de görevliydim. Ve, e, geldiğimde misafir perverliğine şahit oldum o günlerde. İnanıyorum ki bugün de günün sonunda vatandaşlarımızla, halkımızla yeni gönül köprülerini bir kez daha kur kuracağız. Çalmadık kapı, girmedik mahalle, sıkmadık el bırakmayıncaya kadar e, dokunmadık yürek bırakmayıncaya kadar bugün karış karış Düzce'yi gezeceğiz. Şunu önemli vurgulamak isterim. Düzce ve Düzce insanı asla ve asla yalnız değildir. Bu vesileyle şimdiden bizleri en iyi ağırlayacak, en iyi şekilde ağırlayacak düzce halkımıza buradan teşekkür ediyorum. Esnafımıza bereket, çiftçimize bolluk, halkımıza sağlık ve esenlikler diliyorum. Teşekkür ediyorum. Ayrıca Sayın Genel Başkan Yardımcımız Veli Ağababa'yı kürsüye alıyorum. <laughs> Buyurun hem il başkanımız hem heyet başkanımız Sayın Gamze İlgez diye ben de huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Düzce gibi Türkiye'nin birçok özelliğini içinde barındıran doğasıyla, insanıyla bir ilde bir program yaparak bizleri Düzce'lilerle buluşturduğu için öncelikle hem il başkanımız hem de genel başkan yardımcımız Gamze İlgez diye huzurlarınızda teşekkür etmek istiyoruz. Değerli arkadaşlar tabi Türkiye'de dert çok, sorun çok Türkiye belki geçmiş dönemlerde, geçmiş yıllarda belki tarihinde yaşamadığı bir dönemi hem siyasi olarak hem ekonomik olarak hem de sosyal olarak yaşıyor. Türkiye her gün yeni şeyler gündeme geliyor. Türkiye adeta bir çiftliğe dönüştürülmek dönüştürülmüş durumda. Bir parti devleti tarafından yönetilen bir dönemle karşı karşıyayız. Maalesef valilerin il başkanı gibi il başkanı gibi bile davranamadığı, tamamen siyasilerin emrine girdiği bir dönemi hep beraber yaşıyoruz. Sadece valiler değil, ülkedeki bürokratların da nasıl atandığını, nasıl seçildiğini hep beraber görüyoruz. Hazine ve Maliye Bakanından ta 2018'den başlayarak atanma sürecine bir göz gezdirdiğimiz zaman maalesef bir çiftlik gibi yönetilen ülkeyle karşı karşıyayız. Önce damat, 128 milyar doların iş edilmesi, ardından sıkışmış bir Türkiye'de liyakatı esas aldı, alarak atama yapılacağını sandık. Ama maalesef merkez bankalarının da atanma yöntemlerini görüyorsunuz. En son Hazine ve Maliye Bakanı'nın atanmasını da hep beraber gördünüz. bir eğitim olmayan, ekonomi eğitim olmayan, ekonomi bilmeyen bir mali Hazine ve Maliye Bakanı'yla karşı karşıyayız. Ekonomisi öyle, diğer bürokrasi öyle ortaya çıkıyor ki Türkiye, Türkiye'nin itibarını korumakla yükümlü, Türkiye'nin bayrağını temsil etmekle görevli büyük ölçülerinde nasıl atandığını hep beraber görüyoruz. Türkiye'de ne kadar suça bulaşmış insan varsa, ne kadar itibarsız insan varsa büyük elçiliklerle ödüllendiriliyor. Bakın Türkiye'deki büyük elçilere bir bakın. Birisi kameralara yansımış, kayıtlar olan elbise kılıflarında sadece elbise taşınmadığını, para kutularında, çikolata kutularında sadece çikolata taşınmadığını öğreten egemen bağış bir büyük ölçü şimdi. Ya da bugün hem Düzce'de hem Türkiye'nin birçok yerinde bir eline silah almadığı halde sadece malum cemaatin okuluna gitmekten ya da bankasına para yatırmaktan başka bir ilişkisi olmayan insanlar cezaevinde yatarken meclisi bombalayanların kardeşlerinin büyük ölçü olduğu bir dönemi yaşıyoruz. Ve en son bir örnek daha var ki geç, geçmişte AKP milletvekili yapan insanlar iş kapısına dönüşmüş durumda. Geçmişte AKP'de milletvekili olamayıp bazılarının büyük yapıldığı, maaş alsın diye büyük yapıldığı bir dönemle karşı karşıyayız. Adeta büyük AKP'nin eski milletvekillerinin iş bulma kurumuna dönüşmüş durumda. Dün bir manzarayla karşılaştık ki o hepimizin yüreğini yaktı. Bir madenciyi, yoksul bir madenciyi hayatını kaybeden arkadaşlarının hakkını arayan bir madenciyi tekmeleyen birisi Frankfurt'ta 6000 euro karşı maaşla görevlendirildi. Tuzun koktuğu yerdeyiz. Tuzun koktuğu noktadayız. Bunun liyakatın ne olduğunu, liyakatın ne olmadığını adeta bize AKP hükümeti gösteriyor. Değerli arkadaşlar, Gamze Başkan söyledi. Bugün hem Merkezde hem ilçelerimizde 50'ye yakın arkadaşlarımızla birlikte gezeceğiz. 50'ye yakın arkadaşlarımızla birlikte sokakta olacağız. Hani diyor ya sokak, sokak. Kimin söylediği belli değil, kimin sokak çağrısı yaptığı belli değil. Ama bir hayali siyasette de karşı karşıyayız. Diyorlar ki sokak çağrısı. Sokak çağrısını kimse yapmadı. Sokak çağrısını kimse söylemedi. Ama bir bakıyorsunuz ki hem... Recep Tayyip Erdoğan hem Sayın Bahçeli sokağa sokakla ilgili çağrı yapıldığı gibi şeyler söylüyorlar. Bir sanal siyasette de karşı karşıyayız. Biz bugün sokaktayız. Ne için sokaktayız? Tarımdan sorumlu arkadaşlarımız var. Çiftçileri dinleyeceğiz. Hayvancıları dinleyeceğiz. Ekemeyen arkadaşlarımızı dinleyeceğiz. Gübre olmadığı için ürün ekemeyen insanlar dinleyeceğiz. Esnaftan sorumlu arkadaşlarımız var. Bankur filmi 1750 lira olmuş. ödelemeyen bankur filmlerini dinleyeceğiz. Her gün değiştirilen etiketi dinleyeceğiz. Doların düştüğü halde fiyatların düşmediğini fakir fukara yurttaşlarımızla konuşacağız. Sokakta olacağız. Türkiye'de 10 milyon aşkın işsizliğimizi dinleyeceğiz. Dün biliyorsunuz TÜİK ile İşkur hep, hep birbirini kovalıyorlar, hep birbirini yalanlıyorlar. TÜİK'in açıklamış olduğu rakamla İşkur'un açıkladığı rakam birbirini tutmuyor. Ama bugün işsizliğimizi dinleyeceğiz esnafımızı dinleyeceğiz. Hiç kuşkusuz Türkiye'nin en önemli güçlerinden birisi olan üreten sanayicilerimizi dinleyeceğiz hep beraber arkadaşlarımızla birlikte. Türkiye'nin sorunları belli, çözümü de belli, liyakatın olduğu, hukuk güvenliğinin sağlandığı bir siyasette Türkiye'nin ayağa kalkacağından hiç kuşku duymuyoruz. Türkiye topraklarıyla, konumuyla, değerleriyle önemli bir ülke. Dünyanın en güzel coğrafyalarında en güzel ülkelerden birisi. Hep beraber ayağa kalkacağız. Düzce'nin de Gamze Başkanımız söyledi. Sık sık arkadaşlarımız geliyor. Genel Başkanımız da bugün görevlendirmesi 50'ye yakın arkadaşımız burada. Düzce'nin de sorunları Cumhuriyet Halk Partisi'nin sorunlardır. Düzce'nin derdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin derdidir. Yağmur yağarsa, sel olursa Cumhuriyet Halk Partisi burada. Deprem olur, Allah korusun farklı bir şey olursa Cumhuriyet Halk Partisi burada. Ben tekrar bu duygularla hepinize teşekkür ediyorum. Yine depremlerde kaybettiğimiz insanlarımızı bir kez daha anıyorum. Tekrar geçtiğimiz gibi büyük bir ser felaket oldu. Orada kayba uğrayan arkadaşlarımıza geçmiş olsun diliyoruz. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Se e, sevgili misafirler, e, değerli basın mensupları, bugün aramızda olan e, milletvekillerimiz, meclis üyelerimiz onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Eee bildiğiniz gibi e, Gamze İlgezli Genel Başkan adımızı burada. Beli Ağbaba burada bizlerle birlikte. Mürsel Alban Sayın Milletvekilimiz, Nihat Yeşil, Yüksel Mansur Kılıç, Nurhayat Alana Kayışoğlu, Burak Altaca, Alt Alt <laughs> <laughs> Altaca Kayışoğlu. Ya Kartaca Kayışoğlu diye bir. Nurhayat Altaca Kayışoğlu, eee Mahmut Tanal, Orhan Sümer, Cengiz Gökçel, Mustafa Adı Güzel, Ayça Taşkent, eee Suat, Suat Özcan, Turan Aydoğan e, Aylin Yaman Fatime Meclis üyesi e, Okan Gaydancıoğlu Aydın Özel Saniye Barut e, Bugün bizlerle olan ünletiklerimiz e, Bunun yanında Berkay Erbay Burak, e, Burak, Burak, Burak. Burak. Erbay Veli Baba, Sibel Özdemir, Semra Dinçer e, Bülent Maraklı e, İrfan Kaplan <laughs> Baha Ünlü, Bayram Yılmazka'ya Gonca Yelda Orhan Müzeyyen Şevkin Polat Şaroğlu. Şaroğlu, Kadim Durmaz, Sevgi Kılıç, e, yani. Ali Mahir Başarır henüz gelmedi herhalde. Gel, mi? Geldi mi? <laughs> <laughs> Yoldaydınız çünkü. <laughs> Suzan Şahin, Garip Erdoğan, e, Sevda Erdoğan Kılıç, Yıldırım Kaya, Gizem Özcan Fatma Meclisi üyesi. E, bugün eksik. bizlerle olacaklar. Eee eksik, eksik e, ismini <laughs> okumadığımız var mı acaba sayın vekillerim? E, herkes burada bugün Yaklaşık 50'ye yakın vekilimiz ve parti meclisi üyelerimizle birlikte, meclis üyelerimizle birlikte Düzce'de çok güzel bir çalışma yapacağız. Hepimize şimdiden hayırlı olsun. Düzce Düzce hayırlı olsun. Akşamüstü saat 5'te de parti binamızda Düzce basını ile ilgili bir paylaşım yapmak istiyoruz. Düzce basının sorunlarını dinlemek istiyoruz burada öyle bir basına e, toplantısı yapmayı arzuluyoruz. E, düzce basını ve tüm basını bekliyoruz partimizde. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz tekrar. Eee iyi çalışmalar hepimize.